Değerli dostlar, hepinize merhaba. Kızılderililerin bir atasözü var. Der ki Kızılderililer, nehirde iki tane balık kavga ediyorsa mutlaka buradan bir İngiliz geçmiştir der. İngiliz milleti gerçekten çok uyanık, çok zeki, kendi menfaatleri için her türlü şeytanlığı yapabilecek bir millet, bir kabiliyette. Bugün nasıl Amerika güçlü, dönemin 1900'lü yıllarda İngiltere gerçekten dönemin jandarması gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun çökertilmesi konusunda en büyük düşman İngilizler karşımıza çıkıyor. İngilizler Orta Doğu'yu bizden nasıl aldı diye baktığımızda İngilizler Orta Doğu'da 3 plan uyguladılar. Hatta 4 plan. Birincisi Yahudilerle anlaştılar. İkincisi Mekke Şerif Hüseyin'le anlaştılar. Şerif Hüseyin'le anlaştılar. Üçüncüsü Suud ailesiyle anlaştılar. Dördüncüsü ise Irak tarafındaki Araplarla güç birliğine girdiler. Kısacası oyun içinde oyun yaptılar. İlk olarak Mekke Şerifi, Şerif Hüseyin'i ve oğullarını kendi menfaatlerini kullandılar. Mekke Şerifi Osmanlı'ya isyan etti. Hicaz bölgesini aldı. Kuzeye doğru yöneldi. Ve tüm Arapların kralı olmak istiyordu Şerif Hüseyin. Sonrasında baktılar ki İngilizler bu Şerif Hüseyin güçlenirse başımıza bela olur. Suudlarla anlaştılar. Suudi aşiretini isyan ettirdiler. Bugünkü Suudi Arabistan'ın kurucusu Suudi aşiretini. Onlar isyan ettiler. Onlar Şerif Hüseyin'e saldırıp Hicaz bölgesini Şerif Hüseyin'den aldılar. Şerif Hüseyin'in kuzeye, yani bugün Ürdün'e doğru yönelmesine sebep oldular. Zaten bugün Ürdün Devleti Şerif Hüseyin'in çocuklarının kurmuş olduğu bir devlet. Bu arada özellikle istihbaratçıları Gertrude Dell aracılığıyla Irak'ta bir devlet oluşturdular. Bu sırada 1879'da İsviçre'nin Basel kentinde toplanan 1. Siyonist Kongresi'nde 100 maddelik bir karar alınıyor. Bu kararla bugünkü Filistin topraklarında bir İsrail devleti kurulması öngörülüyor. Yahudiler İngilizlerle işbirliğine gidiyor. İngilizlerle işbirliği sonucunda bir anlaşmaya varıyorlar. Osmanlı 1917'de çekildikten sonra Yahudi İngiliz idaresi geliyor ve İngiliz idaresi oradaki Filistinlilere çok büyük emlak vergileri getiriyor. Emlak vergilerini ödeyemeyen Filistinliler topraklarını mecburen o günkü idareye, yani İngiliz yönetimine, manda yönetimine teslim ediyorlar. İngiliz manda yönetimi almış oldukları bu toprakları 600 bin hektar olarak geçiyor. Bu toprakları yarısını, 300 bin hektarı Yahudilere satıyor. Özellikle iyi paraya satıyor. Diğer 300 binini hediye ediyor. Bu 300 bin hektar toprağın karşılığı İngiltere'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaş masrafları gibi hemen hemen karşılıyor. O kadar büyük bir parayla karşılıyor. Orada bir Yahudi devleti kuruyor. Yani İngilizler hem Yahudi devletinin kurulmasına, hem bugünkü Suudi Arabistan devletinin kurulmasına, hem bugünkü Irak devletinin, Ürdün devletinin kurulmasına, hem Irak devletinin kurulmasına sebep oluyorlar. Bugünkü Suriye ve Ürdün'de Fransızlar kuruyor. Kısacası İngilizler Yemen'den Türkiye sınırlarına kadar olan o Orta Doğu coğrafyasındaki tüm toprakların elimizden çıkmasına en büyük etken oluyorlar. Ha tabii bu arada bu isyanlar haricinde İngiliz donanması, ondan sonra İngiliz askeri teçhizatı, İngilizlerin başta Hindistan olmak üzere dünyanın birçok bölgesinden her türlü lojistik desteği alması, yani sağlam bir orduların olması, askeri kaynakların çok olması, asker sayısının dünyanın her tarafından getirebilmesi gibi şartlar, sanayi devrimiyle girmesiyle birlikte sanayisinin güçlü olması da sayabiliriz. Ama tabii bunları yaparken, yani bu Orta Doğu'yu bizden alırken uyanıklığı, cambazlığı ön planda. Yani bugün o İngilizlerin yerine artık Amerikalılar mı geldi diyebiliriz ama Amerikalılar aynı şeytanlığı, aynı uyanıklığı göstermiyor bilmem. Evet, tarih İngilizleri bu şekilde yazıyor. En azından ben bu şekilde anlıyorum. Orta Doğu'da bizi yıkan, Orta Doğu'yu bizden alan İngiliz uyanıklığı mı diyelim, İngiliz çakracılığı mı diyelim, İngiliz istihbaratı mı diyelim, artık ne dersek diyelim yani. Evet, hepinize iyi akşamlar sevgili dostlar.